Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'ın gündemine bomba gibi bir haber düştü. Hemen hemen her yerde bu haber konuşulmaya başlandı. Hatta Galatasaray resmi siteden bir açıklama da yaptı. Transferle ilgili bir gelişme ama bu kez gelecek bir oyuncu ya da işte bir Osimhen açıklaması değil, tamamıyla bir oyuncunun gidişiyle ilgili bir açıklama. Galatasaray'ı bir hayli de kızdırdı olay, onu da söyleyelim. Ve Galatasaray'ın açıklaması da çok sert oldu. Kimden bahsediyoruz? E, transferde hangi takımdan bahsediyoruz? Onları sizlerle paylaşalım. Neom S C takımından bahsediyoruz. İsim Barış Alper Yılmaz. otuz artı beş milyon, yani otuz beş milyon euro teklifte bulundu Galatasaray'a. Daha doğrusu Galatasaray'a bu teklifte bulunacak diyelim. Ama e, Barış Alper Yılmaz'a dokuz milyon euro maaş teklifinde bulundu. Gerçekten de çok büyük bir rakam. Peki Okan, e, Okan Buruk tabii vermiyor biliyorsunuz ama Barış Alper Yılmaz ne yaptı? Barış Alper Yılmaz e, sosyal medya hesabına siyah bir sayfa koydu. E, sebebi nedir diye konuşanlar var, tartışanlar var. Bunun sebebi bırakın beni gideyim, para kazanayım noktasında. Ama Galatasaray'da açıklamasında e, bu tür durumların yanlış olduğunu ortaya koydu. Nedir bu tür durumlar? Ondan bahsedelim. Bu tür durumlar sözleşmesi devam eden bir oyuncu için kulübünden izin almadan görüşme yapamazsınız. Ta ki e, sözleşmesinin son yılına gelip Ocak ayına gelene kadar. İşte bu konu bir hayli e, kızdırdı Galatasaray'ı. E, Barış Alper Yılmaz'la ilgili gelişme dikkat çekici. Bunu söyleyelim. Tabii parayı seçer mi? Avrupa'ya gitmek yerine niye Arabistan'a gitsin diyenler oldu. Ama rakamın dokuz milyon euro olduğu istihbaratı geldi. Hatta daha fazlası da olacak diye söyleyenler var. on iki milyon euroya kadar çıkacağı konusu var. Hatta bir başka nokta daha var. Galatasaray otuz artı beş, yani otuz beş milyon euroya evet demezse kırk milyon kırk beş milyona kadar çıkacak bir teklifte bulunacaklarını net bir şekilde ifade ediyorlar. E, galiba Barış Alper'le sonuna doğru geliyor Galatasaray. Ama e, bu e, giderken e, bu tür gidişler çok sempatik değil. Hani kapıyı kapatmadan gitmek gerekiyor ama sonuç itibariyle karar kendisinin tabii. Şimdi Victor Nelsson'la ilgili sona geldik. Hellas Verona'yı dün de söylemiştik, e, kiralamak istiyor diye. altı yüz elli bin euro e, kira, yüz bin euro bonusla yani yedi yüz elli bin euro artı sekiz milyon euro satın alma opsiyonuyla. Ama satın alma opsiyonunun zorunlu olmadığını söyleyelim. Bu da tekrar geri döner noktasına getiriyor Galatasaray'a Victor Nelsson'u. Önemli bir konu. De Laurentiis, Napoli, Napoli Başkanı bir açıklama yaptı. Paris Saint-Germain bizden Osimhen ve Kvara'yı istedi ve iki yüz milyon euro teklif etti diyor. Ama ben kabul etmedim bu rakamı. Rakamı kabul etmemiş. Muhtemelen oyuncularla ilgili durumdan bahsediyor. Biz de Gök- Gyökeres'i istedik ki Arsenal'e gitmişti. Ancak farklı nedenlerle olmadı diyor. Bu haberin kaynağı da Futbol İtalya böyle bir haber yapmış. E, durduk yere niye böyle bir haber yaptı? O da çok tartışmalı bir konu ama sonuç itibariyle böyle bir durum var. Şimdi gelelim e, transferle ilgili noktalardaki konuşmalara. E, Wilfried Singo biliyorsunuz hep söylüyoruz. Galatasaray'ın gündeminde bir numaralı oyuncu o. Hem sağ bek oynayacak hem stoper oynayacak. yirmi üç yaşında Monaco'daki oyuncu ama gel gelelim kötü bir haber geldi. Galatasaray onun için yirmi artı beş milyon euro gibi bir rakamdan bahsediyordu. Ama e, oyuncuyla ilgili rakamlar kırk milyon euro olarak geldi Monaco'dan. Yani bu rakamı tabii vermez Galatasaray. otuz beş maç, üç gol, üç asisti var. Onu vurgulayalım. E, yani hem golcü bir stoper hem sağ bek oynuyor. E, ama netice itibariyle bu rakamlar e, artık Osimhen'den sonra e, ciddi bir boyuta ulaştı. Bu boyutta da o işin çözümlenmesi çok zor. Ederson'daki son durum ne? Hep söylüyoruz. Ederson'un durumu Donnarumma'ya bağlı. on milyon euro teklif etti Galatasaray ama bu zaten kabul etmediği bir rakam Manchester City'nin. yirmi istiyorlar. iki bin yirmi altıya kadar, yani bir yıllık sözleşmesi var. Ama Donnarumma gelirse bu rakamlar daha aşağıya gelebilir. Galatasaray da on milyon euroluk rakamını revize edecek gibi görünüyor. Onu da vurgulayalım. Şimdi Zaniolo konusundan bahsedelim. Galatasaray E, on beş yirmi milyon euro gibi bir rakam istiyor Zaniolo için. E, Il Messaggero'nun haberine göre de güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan e, oyuncunun iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Galatasaray tarafından on beş milyon eurodan aşağı verilmesi mümkün değil diyor. Udinese'de istiyor. Yani İtalya'da bir pazarı var oyuncunun, onu özellikle söyleyelim. Ama netice itibariyle İtalya'da pazarı olsa da sonuca ulaşmak için bu rakamlara satılması gerekiyor. Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray'ın bir oyuncuda daha karşı karşıya olduklarını söyleyelim. Marsilya'dan oyuncu biliyorsunuz Jonathan Rowe'la kavga etmişlerdi soyunma odasında. Adrien Rabiot Fenerbahçe'de bunu bir fırsata çevirmek istemişti. Şimdi aynı noktada Galatasaray da bir fırsat transferi diye düşünüyor. Biliyorsunuz İlkay Gündoğan olacaktı. E, bu noktada acaba Adrien Rabiot olur mu? Foot Mercato oyuncu için on beş milyon euro verilmesinin yeterli olacağını yazıyor. otuz bir maçta on gol altı asist, yani Galatasaray için çok fazla bir oyuncu. Yani şu manada söylüyorum. Yani elinizde Lemina varken, Torreira varken, Gabriel Sara varken nasıl yapacak bilemiyorum ama e, özel bir oyuncu, onu söylemek lazım. Fransa milli takımının da kadrosunda bulunan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, Yves Bissouma'dan bahsedelim. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu, Tottenham'lı oyuncu. O da on beş milyon euroya bu serbest bırakılacak. E, satın alma opsiyonuyla kiralama Galatasaray'ın taktiği. Çünkü Galatasaray Osimhen için ciddi bir bütçe harcadığından elindeki kaynaklar biraz sınırlandı. Onun için de Yves Bissouma için böyle bir düşüncede. Şimdi diyeceksiniz ki Yves Bissouma, işte Adrien Rabiot, bunlar orta saha ağırlıklı oyuncular. Orta sahada Galatasaray'ın pek bir ihtiyacı yok. Neden bu oyunculara gidiyor diye düşünebilirsiniz. Bir kere önce şunu söyleyeyim. Tabii ki bunların transfer edilebilmesi için yabancı tercihlerinin biraz daha, yani daha doğrusu yabancı sayısının biraz daha mantıklı şekle dönmesi lazım. Eğer bu olmazsa bu oyuncuları almak gerçekten çok zor, zor olacak diye söylememiz gerekiyor. Evet, yani e, Yves Bissouma'da, Adrien Rabiot'da fark yaratacak oyuncular, onu vurgulamamız lazım. Şimdi gelelim e, Manuel Akanji'ye. E, yani İngiltere'den aldığımız kaynaklar e, işin bittiğini söylüyor. E, Galatasaray kaynakları, istihbaratlarımız Galatasaray biraz daha temkinli davranıyor. Hatta George Gardi'nin transferi bitirmek üzere İngiltere'ye gittiğini de söyleyelim. Peki oyuncu Fabrizio Romano yazmıştı bitti diye. Oyuncu ne diyor? Oyuncu da diyor ki bu konuda bir şey bilmiyorum diyor ki E, oyuncu da kalkıp evet bana talip oldular ve ben de gidiyorum demez. Bu konuda bir şey bilmiyorum diyor. Ve Manuel Akanji transferinde de e, bir hayli mesafe kat edildiğini buradan da anlıyoruz. Onu da söyleyelim. E, tabii ki e, Benjamin Pavard da e, gündemde, onunla ilgili gelişmeler de var. Kaleci transferinde alternatif isimler de var. Onları da söylememiz lazım. E, bu alternatif isimler olabilir mi? Olur ama biz birinci tercihleri söyleyelim ve videomuzu bitirelim. Galatasaray'ın birinci tercihi e, şöyle e, vurgulayalım. Savunmada e, burada Monakolu oyuncu birinci tercih. Onu vurgulamamız lazım. Yani Wilfried Singo. İkinci tercih Manuel Akanji ama bunların yerleri değişebilir. Bunun dışında <clears throat> kaleci konusunda Ederson birinci tercih ki yedi tane oyuncuya bakıyoruz dedi Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ve orta sahada da bir fırsat olarak yabancı sayısındaki bir denge oluşursa, yani gidenler olursa bir oyuncu transferi gerçekleşecek. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.